Şöyle açalım abi.
Zaten O Ses Twitch şeyine katılıp da Aragaz veren olmuştu. Onu hatırlıyorum ha O Ses Twitch'te.
Anna Deniz Panky Aragaz yarışması izliyor.
Üstteki mi?
Aragaz yarışmasına biz nasıl kaçırdık ya o yarışmayı Panky'cim? Bir dahaki olduğu zaman <laughs> dakika 3'ten aç. 7 dakika 3'ten itibaren. Biz bu yarışmayı niye kaçırdık ya?
Limon her şey ne gelirse artık aklınıza.
Tamam tamam sus.
Ne zaman geliyor? Ay ses gitti.
Utku.
Tamam hazırım hazırım abi hazırım.
Sessizlik. Sayıyorum. Bitti dedim, iki tarafta sesini kesecek, tamam mı?
Tamam abi tamam.
O sırada sağlam ara gaz gelecek. 3, 2, 1, başla.
<laughs> Yırttı amına koyayım, kendini yırttı lan.
Aa kafam.
Orada Panky rakipleri.
Bitti bitti bitti.
<laughs> Dayanamadı bizimki de dayanamadı amına koyayım.
Allah. Susun susun tamam bitti.
Dur.
Şimdi kazananı açıklıyoruz.
Ha.
<laughs> Ya bir de sakin sakin şimdi kazananı açıklıyoruz diyor ya.
Evet.
Bir de ama özel konuşmam lazım. Jüri
Aynen.
Kanka dayanım, katman diyorum ya, boşuna demiyorum.
aşağıya Jüri aşağı gelsin.
Ağzına
Allah! Ya saçmalamayın. Saçmalamayın. Saçma sapan şeyler yazmayın. <laughs> Ya lütfen saçma sapan şeyler spamlamayın ya. Rica ediyorum lütfen. T3 kavga açmayacağım. Çok küfürlüymüş. Ya Bahadır saçmalama, yok zaten.
Yorumu bir okuyalım ya. Az önce abone modda olduğu için yazamadım. Karşımdaki insanların da keyfi yerine gelsin diye buradayım dedin. Kesinlikle ailevi sorunlarım da olsa, erkek arkadaşıma da olsa, erkek arkadaşımla da olsa kafa dağıttığım, gerçekten ağlayana kadar güldüğüm tek yayıncısın. Çete yazmam genelde abone modda oluyor. Zaten gelirim sessiz sedasız izler giderim. Ama sen gerçekten inanılmaz eğlenceli bir insansın. İyi ki varsın, neşe kaynağısın. Hazır chat açıkken yazmak istedim demiş. Mortal 6100'a çok teşekkür ediyorum bu güzel yorumun için. Çok sağ ol. Alex Brave de yazdı. Eyvallah. Eyvallah. Ne mutlu o zaman bize yani. Bu yorumlar tabii dönüşü de al işte. <laughs> Tamam, bu da mimleştiyse artık yapacak. Yani ansızın gerçekleşti şu an bu. Ben cidden yani böyle 40 yılda bir okuyayım dedim onu. Eyvallah abi. Yara yedik artık.
Yarra yedik.
<laughs> Onu bak neye bakmak lazım biliyor musun? Onu ilk yazandan sonra ikinci yazan, yani ilk bunu tekrar yazan kişiye bakmak lazım. O işte bizi siken.
İşte de yazımsız.
Chat az önce abone modda olduğu için yazamadım. Dur ya. Panky Aragaz. Ayıgaz Türkiye Discord Aragaz yazması. <laughs>
Ah. Bra! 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 Oh, ne oldu oğlum öyle? Oğlum ne oldu? Kulaklık mı bozuldu? Cüneyt nereye getirdin oğlum sen bizi? Bra! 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 Ayılar da sever beyler, tamam ya artık normale döndük. Saldık. Vlad'ımızı çektik. Abi osur kendine gel. Şu osurarak bir üzüntüyü atsana ya Rogo benim yerime.
Şöyle bir yorum gelmiş. No apodo escrava portaco. <laughs> Estatuanto. <laughs> Bunda bir şey yok kanka. Daha deminki video. Ha o mu? Sicuramente no no no. <laughs> Nuri helal olsun lan. Oraya güzel mizaj yapmışsın ha. Şuraya çok güzel beğendim yani.